Son yıllarda ortaya çıkan evrim sahtekarlıkları. Darwinizmin tarihi sahtekarlıklarla doludur. Çünkü evrim teorisini savunmanın başka herhangi bir yolu yoktu. Tüm bilimsel bulgular evrimi çürütmüştür. Darwinizme göre trilyonlarca olması gereken ara formlarınsa bir tanesi bile yoktur. İşte bu yüzden Darwinistler sürekli olarak sahte delil üretirler. Darwinistler tarafından sahte bir ara fosil haline dönüştürülen Tiktaalik rosea, iki bin dört yılında bulunan ve yaşı üç yüz seksen beş milyon yıl olarak hesaplanan Tiktaalik rosea, Darwinistler tarafından sudan karaya geçişin ara fosili olarak gösterildi. Oysa bu klasik bir Darwinist aldatmacaydı.
Yıllarca hayal ürünü rekonstrüksiyonları müzelerde sergilenen, kitaplarda ara fosil olarak tanıtılan Tiktaalik rosea fosili aslında yalnızca bir kafatasından ibaret.
Kafatasına eklenen diğer kemiklerin hiçbiri bu canlıya ait değildi ve fosilce zengin olan aynı katmanlarda bulunmuş başka canlılara ait kemiklerden oluşuyordu.
Bu canlı ile bağdaştırılmaya çalışılan yüzgeç parçaları da aynı katmanlarda yaşayan diğer balık fosillerine aittir. Bunlar kasıtlı olarak bulunan kafatası ile bağlantılı gibi gösterilmeye çalışılmıştır. Bu yolla Tiktaalik rosea sahte bir ara fosil haline getirilmiştir.
Dolayısıyla canlının kafatası ve ona yerleştirilen diğer parçalar üzerinden yapılan spekülasyonların tamamı sahtedir.
Kafatasına ait tüm özellikler timsaha ait özelliklerdir. Gözler birbirine yakın ve üsttedir. Kafatası yassıdır. Kafatası gövdeden ayrı hareket edebilmektedir. Keskin dişler ve genel görünüm tam anlamıyla timsaha özgüdür.
Gerçekte Tiktaalik rosea, günümüzde de örnekleri bulunan tam ve eksiksiz bir timsah türüdür. üç yüz seksen beş milyon yıl önce yaşamıştır ve günümüzdeki timsah türleriyle tamamen aynıdır. Çaresiz Darwinistlerin ara fosil sahtekarlıklarına bir örnek daha, İda aldatmacası.
Darwinist David Attenborough tarafından yıllardır aranan kayıp halka denilerek göklere çıkarılan, basında insanın atası, dünyanın sekizinci harikası gibi başlıklarla lanse edilmeye çalışılan İda, gerçekte sadece soyu tükenmiş bir lemura aittir.
Bu fosilin utanç verici bir propagandayla dünyanın sekizinci harikası gibi sahte sloganlarla insanlığa tanıtılması ve hakkında yapılan kapsamlı yaygara, Darwinistlerin yaşadıkları sıkıntının ve çaresizliğin ilanı olmuştur.
İda sahtekarlığı, Darwinist bilim adamlarının bile tepkisine sebep olmuştur.
A B C News Television internet sayfasında The Missing Link, Kayıp Halkamı başlığıyla yayınlanan yazıda Johns Hopkins Üniversitesi Carnegie Doğa Tarihi Müzesi paleontologlarından Chris Bird, bu fosilin bize inandırmak istediklerinin aksine ne maymunlarla ne de insanla bir bağlantısı yoktur diye belirtmektedir.
Times Online internet sitesi ise belki de en dürüst eleştirileri dile getirmiştir.
Böyle bulgular genellikle akademik dergilerin ciddi sayfalarında gün ışığına çıkarılır. Ama İDA ile ilgili olarak Amerikan Doğa Tarihi Müzesi'ndeki şatafatlı basın toplantısı dışında böyle bir şey söz konusu olmadı. Sonrasında fosili inceleyen kişiler araştırmalar hakkında detaylar verdiler. Ancak yapılan açıklama son derece saçmaydı.
İda, kırk yedi milyon yıl önce varlığını sürdürmüş kusursuz bir canlıdır. Herhangi bir yarım uzva veya yarı gelişmiş özelliğe sahip değildir. İki farklı türün özelliklerini taşımamaktadır. yüzde doksan beşi korunmuş olan, dolayısıyla yaklaşık tüm detayları incelenebilen bu fosilde ara form özelliği gösteren tek bir tane bile yapı bulunmamaktadır.
Darwinistlerin büyük hüsranlarından biri Ardi. bin dokuz yüz doksan dört yılında bulunan Ardi fosili, aradan geçen on beş yıl sonrasında müthiş bir buluşmuş gibi gündeme getirildi.
Darwinistler her zamanki gibi aranan o hayali kayıp halkayı bulduklarını iddia ettiler. Robot resimleri çizildi. Bu resimler bilgisayar ortamında canlandırıldı. Dimdik, emin adımlarla yürüyen bir maymun görüntüsü bütün Darwinist yayınlarda yer aldı.
Darwinistler sıradan bir maymun fosilini alıp tamamen parçalanmış, hatta milimetrik parçaları da ufalanmakta olan leğen kemiğini dik yürüyebilecek şekilde yeni baştan inşa ettiler. Yani bulunan bir fosili değil, kendi yaptıkları bir sahtekarlığı ortaya koydular.
Ardi, tüm dünyaya pervasızca dik yürüyen maymun adı altında tanıtıldı. İnsanın hayali evriminin en büyük delili gibi sunuldu. Fakat bu yaygara da diğerleri gibi çok uzun ömürlü olmadı. Darwinist sahtekarlık kısa süre içinde ortaya çıkarıldı.
Çünkü Ardi, soyu tükenmiş bir bonobo maymunundan başka bir şey değildi. Tıpkı tüm diğer maymunlar gibi onun da dik yürüdüğüne dair tüm iddialar yalandı.
Eskiden kırk yıl müzelerde sergilenen sahte fosiller günümüzde artık hemen deşifre edilmekte, sahtekarlık ömürleri birkaç günü hatta birkaç saati geçmemektedir. Darwinistlerin sahte fosillerle evrimi canlandırmaya çalışmaları beyhude bir çabadır. Bunu Darwinistler de artık açıkça görmekte ve itiraf etmektedirler. Darwinist diktatörlük artık çaresizlik içindedir.